Peki şimdi piyasalara bakalım mı? Piyasalar güne nasıl başladı?
Bakalım.
Altında yön ne olacak? Grafikler gelsin. Faruk Erdem'le birlikte yorumlayalım biz de.
Evet, borsa biraz güne düşüşle başladı ama sonra toparladı. Hala 10.000 puanın üzerinde seyrediyor. Dün biliyorsun biz de resmi tatildi. O yüzden piyasalar kapalıydı. Daha doğrusu borsa kapalıydı. Bugün yine 10.000 puanın üzerinde seyrediyor. Şimdi hem ikinci yarıyla ilgili, yani birinci yarı, ilk yarı ya da ikinci çeyrek sonuçları gelecek, bilançolar gelecek.
Evet.
Borsada bir hikaye lazım. O hikayede işte bazen bilançoyla gelir. Bazen işte bir faiz kararıyla gelir ki önümüzdeki hafta biz faiz kararını göreceğiz Merkez Bankası'nın. O da borsalara katkı yapacak gibi görünüyor. Yani netice itibariyle faizlerin düşmesi oradaki paranın biraz daha riskli alanlara gelmesi demek. Ama tabii bizim çevremizdeki riskler devam ediyor. İşte sen haberleri veriyorsun, işte kuzeyimizde bir Ukrayna meselesi var. Amerika oraya silahlar yollamaya başladı. Hala risk orada devam ediyor. Aşağıda İran-İsrail savaşı belki bir duruldu ama İsrail'in saldırganlığı hala devam ediyor. Ama içeride, evet.
Yani Suriye saldırıları oldu.
Ama içeride bu terörsüz Türkiye süreci ciddi şekilde ve çok böyle ne diyeyim kuyumcu hassasiyetiyle devam eden bir süreç. Hepimizin de buna katkıda bulunması lazım.
Büyük bir titizlikle, evet.
Evet, hassas da bir konu ama onun getirdiği olumlu bir hava da var. Piyasalara da yansıyor netice itibariyle. Dolayısıyla borsada şirketler de bu noktada karlılıklarını arttırıyor. Onlar arttırdıkça da borsa ilgi artıyor. Altında da yine yatay bir pozitif seyir var. Hala 4300 liranın üzerinde gram altın. Dolayısıyla yaz ayları bizde biliyorsun düğün aylarıdır. Sünnetler olur, düğünler olur, altına talep artar. Ama işte bu riskli dönemlerde altında ciddi şekilde yani güvenli liman görüldüğü için bir talep olur ve oraya yöneliş olur ve yükselir. Ama bu İran-İsrail savaşı sırasında işte 4500 dolarlara çıkar mı beklentileri vardı netice itibariyle ons altının. Ama o noktalara gelmedi. Petroldeki hızlı artış altında görülmedi. Tekrar geri çekildi. Zaten baktığın zaman yılbaşından bu yana hem gram altında hem ons altında %30'ları 40'ları bulan bir artış söz konusu. Orada bir kar satışları da geliyor yani yatırımcı açısından. Ama her halükarda baktığın zaman ben şöyle düşünüyorum. Hiçbir şey olmasa dünyada her şey böyle stabil devam etse yıl sonu dolar beklentisi 43-44 lira. Bu da %10 artış demektir. Her halükarda %10 altın artacak demek ki 4500 lira olacak yani hiçbir şey olmasa.
Dolayısıyla yatırım yapanlar, hani altına yatırım yapanlar açısından uzun vadeli düşünmek lazım. Orta uzun vadeli. Yani bir altın alıyorsanız bugün alayım, akşam fakir yatayım, sabah da zengin kalkayım diye bir şey altında mümkün değil. Çünkü alımla satım arasında ciddi farklar da oluşuyor. O yüzden de biraz beklemek lazım. Piyasalar bugün yeşil. Şu anda gördüğümüz gibi her şey yeşil görünüyor ama yatay bir seyir var.
Evet. Huzur ve sekine ortamı sağlandığında da aslında yani yükseliş olacak ama daha itidalli bir yükseliş olacak diyebiliriz, değil mi Faruk Erdem?
Evet. Doğru. Yani altındaki yükseliş şu anda hani risklere bağlı olarak değil ama işte rutin gündeminde gidiyor. Yani dolardaki artış altına yansıyor. Çünkü altının fiyatını biz değil Amerika'da belirleniyor. Elin oğlu belirliyor yani.
Trump'ın açıklaması oldu geçen gün.
Evet, onun açıklamaları.
Bir televizyona çıkıyorum, piyasalar çıldırıyor dedi yani.
Yani Trump biliyorsun bu kripto paraları da çok konuşup yükseltiyor. İşte Fed Başkanı ile ilgili hakarete varan laflar ediyor. O da faiz indiriminden yana Fed dikkatli davranıyor.
Evet.
Önümüzdeki hafta faizi konuşacağız Türkiye'de de. İnşallah faizler düşerse bizde ekonomi daha da canlanacak.
İnşallah diyelim.